Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Çiğ köfteci Ali Usta'ya geldim.
Evet.
Evet.
Şimdi bize yapacak.
Poşet açalım abi.
Şu anda başka birisine yapıyor. Bu da kuzenim Yunus Aras.
Yunus Aras, bu da senin poşetini al.
Tut. Senin her şey olsun mu içinde? Evet. Seninkine her şey olduğunu gösterelim. Tamam. Bak tek baba. Böyle yapıyor arkadaşlar. Bak.
Nar ekşisi olsun mu seninkinde?
Hayır,
Limon? Limon olsun ama.
Limon azıcık sıksınlar.
Tamam.
Aleykümselam hacı, hoş geldin. Sağ olasın, al baba. Bak bu acılı olan, tamam mı? Şu üzerinde mama olan acılı olan. Evet çocuklar, gelin bu tarafa şimdi.
Ali abi, onunkinde sadece limon olacakmış.
Sade limon, başka hiçbir şey yok.
Evet.
Bak buraya, bu senin.
Yok Yunus Aras biraz böyle gel. Yunus Aras böyle gel biraz.
Bak buraya. Limon sever misin?
Evet az.
Az bir şey. Nar ekşisi sever misin? Hayır. Bu kadar değil mi?
Evet.
Tamam.
Aç poşetini çocuk abla.
Bu çocuk ablaya. Aferin çocuk abla.
Hadi seninkinde onda her şey olsun, acısız olsun galiba.
Acılı mı olsun baba?
Acı.
Bir dakika konuşma lütfen şu anda. Ben sana bir parça ikram edeceğim. Tadına bak. Gerekirse acı atalım. Olur mu? Harikasın. Evet. Şunu at ağzına bakayım. Göreyim seni. Evet. Ne oldu? Tamam mı? Hallettin mi? Hadi babamsın. Ne istiyor abimiz?
Acı mı?
Ne yapayım baba? Ne yapayım yani şimdi sen söyle. Allah razı olsun. Los Angeles'ta boks maçım var biliyorsun değil mi? Babamsın. Ağır siklette baba, Allah nasip ederse inşallah. <laughs>
Nasıl Melis, beğendin mi? Isır bakayım. Bir tane büyük.
Sağ ol baba.
Acı geliyor çok az.
Evet. Nasıldı bu sana verdiğim? Harika. Evet. Bu çocuk adama bir tane dürüm. Nar ekşileri seviyor musun? Evet, bak buraya.
Yeşillik limon. Evet. Olsun.
Baba gel.
Limon. Aç poşetini çocuk adam.
Poşetini aç.
Nerede? Aferin sana. Al babacığım. Aferin sana.
Var mı?
Benimkisi de her şey olsun, acılı olsun abi.
Acı, yeşillik, limon, nar ekşi, Allah ne verdiyse.
Evet. Evet abi.
Ver bak buraya.
Poşet açalım sana zahmet.
Poşeti açar mısın lütfen? Abi sen dur, içeriye gelme. Dur şunları bir göndereyim gitsinler. Sen gelme buraya, dur bir dakika.
Teşekkürler.
Abi sağ ol, güle güle. Ver güle.